Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kaşarlı mantar yapacağım. Özellikle çocuklarınız mantar yemiyorsa bu tarifi denemeniz lazım. Kesinlikle bundan sonra mantarı yiyecektir. İlk önce mantar yemeğimizde kaşarlı mantarda neler kullanacağız? Mantarımız, tereyağı ve kaşar, biraz da tuz. Başka bir şey kullanmayacağız. İlk önce mantarlarımızı tavamıza dizelim. Mantarlarımızı dizdikten sonra altını açıp mantarlarımız içine az bir şey tuz koyalım. Mantarlarımız sulanıp kendi suyunda haşlanmış olacaktır bu şekilde. Daha sonra üzerini kapatalım. Mantarlarımız suyunu bıraktıktan sonra kapağını açıp bıçağın ucuyla her, her birine azar azar tereyağı koyalım. Tüm mantarlarımızın üzerine tereyağı koyduktan sonra tekrar üzerini kapatıp biraz daha pişmesini bekleyelim. Tereyağımızla beraber pişen mantarlarımızı en son olarak içlerine kaşar koyalım. Kaşarlarımızı koyduktan sonra tekrar kapağını kapatıp kaşarların erimesini sağlayalım. Kaşarlı mantarımız hazır. Artık çocuklarınız mantarı çok sevecek. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.